Başlıyorum ben.
Tamam abi.
Abi iki tane DC'den geldi ya.
Abi DC kötü ya. So bad. <laughs>
Sıranı direkt aga DC'yi geç ya.
DC kötü. Abi bu ne? Aga bir şey diyeyim, ben bunların ikisini de bilmiyorum ha.
Geç.
Nasıl geçeceğim? Ha.
Heh.
Abi.
Ama bunlarla gel ya.
Abi ne geliyor acaba, çok merak ediyorum.
Bak bu saçı böyle. Şöyle. Şöyle. Yeşildi galiba o tişört. Sonra şöyle.
Kim abi bu? Oğlum bu. <laughs> Abi chat'e yazdığıma bak.
<laughs> Oğlum.
<laughs>
Kötü adam.
Abi kim bu?
Bak şöyle gözlüğü var.
Abi Doktor Doom mu? Kim bu oğlum?
Bak Spider-Man 2000 kaç 2000 ikinci Spider-Man ikinci filmi.
Al dur. <laughs> Abi Goblin değil mi?
Ha, Goblin birinci film. Şey diyorum ya, Tobey Maguire, Sam Raimi.
Ha şey. O.
Sam Raimi'nin Spider-Man diyor.
Tam abi Doktor Octopus yazdım bu arada da. Buldum da ben. Abi nasıl yazıyor? Octopus yazdım ben direkt.
Oçta aynen yaz. Dodge, Dodge, Dor, o, Dodge.
Octopus yaz.
Doktor Octopus yazacaksın galiba direkt. Türkçe ya bu. Dodge, Dodge.
Abi neyse bu arada ben bilemem. Yazılışını bulmadım. Bilmiyorum. Abi bekle.
Abi.
Abi çok iyi bir şey geliyor, bir şey diyeyim mi? Bak iyi izle, iyi izle abi, iyi izle bak, iyi izle.
Abi sana çizim.
Görünce net anlayacaksın zaten.
Stan Lee mi lan bu? <laughs> Stan Lee bir de uzayda var bir tane filmde. Bu ne lan?
Aga yuh.
Orada. <laughs> Gözdeki şey anlamadım ben. Ha!
Abi yok artık ya.
Kaptan Amerika değil. Ha. İngilizce olarak yazmam gerekiyormuş.
Evet abi İngilizce olarak yazacağım.
Ha, kalkan çiziyormuşsun ya. Diyor ne çiziyor?
Kalkan çizdim abi, kalkanı anlaman lazım kalkandan direkt.
Ben ilk başta yazan Stan Lee bir tane filmde şey ya. Abi bak bu DC ama ben bunu çizerim.
Abi DC ise ben bilmeyebilirim ya.
Atlayamıyoruz mu bu? Atlayamıyoruz mu? Ha. Aga şey ben ilk başta Stan Lee bir tane filmde şey olarak koyayım uzayda, hatta Thor'un saçını kesiyor.
Oha!
Abi bunu yazınca anlayacaksın direkt.
Yani yeni Marvel. Kardeşim yeni Marvel yazınca film adam. Bir şey değil mi? Ha.
Ama DR yazmaman gerekiyor.
Tamam. Ha, düz Doom mu yazacağım yani?
Yok, Dodge Door yazacaksın.
Tamam. Yeni Marvel filmi deyince dedim ben daha New Avengers'ı izlemedim.
Oo, <laughs> bro. <laughs>
Ha ben
Tamam.
diyordum.
Ha.
Basit.
Abi bu arada sana ikide bir DC gelip gelip duruyor ha.
Ha.
Oo. Abi buradan da anlarsın gene sen ya.
Ne? Aha.
<laughs> Ay. Abi GG. Abi bu ne?
DC gelirse var ya, Allah'ım ya Rabbim, Gambit kim ya?
<laughs> Ne?
Gambit kim?
Gambit.
Gambit. Bir dakika lan.
Gambit şey değil mi oğlum? Vampir vardı ya bir tane.
Ha Gambit. Ha dur var mıydı o ya?
Aa, evet, çizgi romanda gördüm ben onu. Gambit diye Vampir var bir tane. Aha. Bu ne?
Ha. Ben Gambit'i çizemezdim oğlum.
Bunu bilmiyorum da neyse.
Gambit çizmesi çok zor oğlum. Aga Gambit'i çizmesi aşırı zor bu arada.
Abi bir şey diyeyim mi?
Bu ne oğlum?
Benim çizeceğim şey de şu an çok zor ya. Aa dur. Onu yazabilirim. Bekle lan.
X-Men çizgi romanı mı var?
Yo.
Nereden biliyorsun aga Gambit? X-Men karakteri. Ay Gambit.
Aa bekle.
Bilmiyorum. Ha! Ama ne olarak yazmam gerekiyor?
Abi direkt Q ile işte. Birleşik.
Tamam.
Abi okey.
Türkçesini bilmiyorum çünkü.
<laughs>
Bakayım. Silver gümüş demek de.
Evet. Abi quick mi?
Quicksilver. Ha. Aha hangisi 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 hangisi?
Quick.
Aa, aa. Çok kolay olacak ama yani.
<laughs> Abi bu arada. Abi nasıl yazacağız bunu? Ha? Ne? Bu yolu. Ya tamam.
Peter yap ya.
<laughs> Abi bir şey değil. Öyle <laughs> şey şişman. Anlamadım. Aa.
Şişman Spider.
Tamam abi. Bu arada DC'den geldi de çok kolay geldi. Neyse ben bunu çizeceğim. Abi bekle, bunu çizebilir miyim şimdi ben? Bu kulak değil bu arada.
Kim bu lan?
Sakın bunu kulak zannetme.
Marvel mı DC mi?
Marvel aga, Marvel.
Ha.
Gibi işte. Bekle. Şimdi bir şey çizeceğim, anlayacaksın. Anlaman lazım bunu ya.
Ha.
X-Men'den. Okey abi, anladım onu ya.
Wolverine değil mi?
Evet.
Ama yazıyorum olmuyor.
Wolverine. Ha.
He, tamam.
Of. <laughs> Abi Wolverine abi Allah. Abi.
Wolverine
Abi çok iyiyiz biz yalnız. Fazla iyiyiz biz. <laughs>
değil. Tamam.
Tamam abi. Sen bana bir tane Doktor Strange ol ya.
Dur.
Da. Bu ne oğlum? Bu ne oğlum? Bu Thor'daki şey değil mi lan? Kaya bir tane eleman vardı.
Yok lan. O gri aga.
Ha. <laughs> Abi I am deyince bu arada tek aklıma gelen şey Iron Man'de şey bu arada. Oğlum bu ne?
Aa.
Bu kim lan? Abi ben bunu çizemem ki, bu ne?
Ne? Kim? Kim söyle?
Abi.
Kimdi bu arada?
Abi bir tane DC'den yolladı, bir de uzay taşı vardı. Uzay taşının görünümünü ben bilmiyorum ki. Ruh taşı dese anlayacağım da.
Aa, bir dakika bir şey çizmeden anlatamazsın ki.
Aa, tamam dur bakayım.
Bu Galactus benim aldığım kitapta vardı sanırım.
Abi hayır, pasif diye düşürdün abi, karar veriyordum. Allah kahretmesin.
Galactus'u ben bakarak çizerim aslında ama işte. Aha, zaman taşı. Ay söyledim ya.
Abi bu arada abi pasif düş sen de. Pasif düş.
Harley Quinn derken bu Queen şey değil mi?
Ne?
Queen ama Peter Quinn olması lazım onun. Harley Quinn annesi miydi? Bu da ismi.
Aa. Bekle bir düşüneyim.
Lan niye? <sighs> Çocuk. Sen mi düşürüyorsun beni bu arada?
Hayır.
Abi o zaman doğru süre var. Sen de abi pasif düş o zaman, doğru lan.
Oo.
O neyse.
Aa, şimdi.
Abi ne çizeceksin bana?
Aha. Abi bak bu hatta Red Skull.
Aa.
Red Skull'ın elinde. Heh.
<laughs>
Gamora'yla şey ölüyor. Black Widow.
Gamora ile şey aynen. Natasha oluyor. Hmm. Abi ben seni çizerim.
Black Widow.
Ben seni çizerim.
Bu ne lan? Marvel mı DC mi bu?
Marvel. Ah!
Yok.
Adam komple zenci oldu Allah.
Bu ne lan? Ha şey mi? Yo.
Yanında Wolverine var hatta.
Deadpool.
Evet.
Deadpool değil lan, Deadpool pardon. Oğlum Deadpool.
Deadpool.
Aynısını yazıyor. Bak Deadpool.
Bu arada sen ha
Ha, Deadpool yazmış. P yazmamış.
<laughs> mal ya.
O yüzden. Abi bunun ikisi de çok zor ki ya. Bir dakika. Bakarak yaparım aslında.
Ama neyse.
Bir dakika. Ha, yok.
Sıranı kaybedersin öyle köle.
Aslında Punisher o kadar da zor değil.
Hı.
Punisher çizebilirmişim aslında ya.
Oo.
O kadar da zor değil.
Tamam ben seni çizerim. Abi Storm kim bu arada?
Ne?
Storm.
O Storm şey Şimşek mi? <laughs> Dur.
<laughs> Asla Şimşek bak. <laughs>
Bir tane Marvel karakteri de aga 1970 X-Men. Aga X-Men karakterleri çok ya. Bilmiyorum X-Men karakterlerini. Yani hiç X-Men ne izledim ne okudum bu arada. Ama karakterlerin bazılarını kendi çizgi romanlarını okudum. Ekip olarak hiç okumadım. Ne? Kutu nerede mi? Kutu nerede Peter? Ne?
Aga.
Ha!
<laughs>
Bu şey Ned mi lan bu yoksa ama süper kahraman değil ki. Ha.
Aga kutu nerede?
Kim lan?
Ya aga.
Kutu nerede Peter?
Flün.
<laughs> Flint, Flint. Flint Marko.
Ne diyorsun?
Aga Flint Marko.
He.
Ya mal. Hadi hadi hızlı hızlı hızlı, süre bitiyor.
Oy Flint bak. Aga bilmem.
Hayır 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 abi mal ya. Ya kötü adam adını yazacaktın. Salak. Kahretmesin.
Ha şey ismini yazacaktım.
<laughs> Evet abi ben Flint Marko diyorum sana, adam Flint Marko.
Ben normal adını yazdım ya. Bu arada o öyle bir diyalog yoktu Spider-Man işte.
<laughs> Süre bitecek bu arada. Aga hayır vardı. Hatta şey Sandman gidiyordu yakalıyordu şeyi Tom Holland'ı. Hatta diyordu ki kutu nerede Peter diyordu.
Ha şeyde diyor.
Oo aslanım benim geldi be. Üf ben bunu bir güzel çizerim var ya bak. Bak şimdi.
Aa. Nasıl lan? En sevdiğin karakterler senin?
Abi bekle.
Venom değil mi lan?
Yok.
Nasıl? Bu Venom değilse kim? Senin en sevdiğin karakterler bunlar. Hiçbir şey anlamıyorum bu arada çiziminden.
Oha!
Çiziminden hiçbir bok anlamıyorum şu anda.
Lan süre bitiyor galiba, bakayım. Sürüm bir Allahu Ekber.
Abi hiçbir şey anlaşılmıyor ki çizimden.
Aga! Lan süre mi bitiyor? Tamam süre bitiyor. Düzgün çizeceğim o zaman, bekle. Ne var? Ne var? Ne var? Ne var? Ne var? Ne var?
Süre bitti. Çap. Sa. Ne?
Cap'in sağ kolu.
Ha.
Bu demir aga, bu vibranyumdan.
Soldier.
Hayır hayır hayır, direkt normal adı, normal adı, normal adı.
Winter Soldier
Bak yaz. Ya. Ya GG abi GG. Bakayım. <laughs> Abi GG abi GG.
Bucky Barnes.